yavaşlıkta şey oynayacağız. Ben bayağı be, videomu kesebilmedim. Ona göre oyunu kapattım ve videonu postum. 5 saatte dığdan ne edeyim. Ahir ki dığını kurtardım. Şimdi bakalım ne olacak. Of. Bu ne hadi. Postan ne edeyim. Aaa bu postan değil kapattım. Ədəbən baxım başlanıb ki, yox bu. A bu. Xoşum gəldi bundan. Atıb şuraya yürüşmə elə çatmadı da. Elə baxdı. Ha, əslində bu şeylərdəndir. Həlong. Həlong. Bu bu bunlar əsl şəxslərindəndir. Mənəcəllədim amma əslfəttli motorlar birdə bunlardır. polisler motoru resmen değil. Vaaan! Neden nedir hemen? Tez ol, tez ol olacağım. Burada halim bir onları koymama. Sanki bir gemi var onu, onu koyuyor. ben de o gemini getireyim. Ama ha çok çetindi bu yer. Tez gitti bir sen gitti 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 bize gitti lan. Tızıl tızıl tez ol gidebilmez bir sen? Gidebilmez bir insan gidebilmez bir insan. Huuuuh. Biz sattık. Yanı yana en akırlarda. Lan. Lan. Ben. Sürenim aslında beni süreler ben, mi? Ben hiç gidek mi?

götürür. Aydın eşkim uza bilməş. Uza eşkim uza bilməş. Sən bir də son çox e, getmir. <laughs> Tərfətən güclən gedir. Son oğlu çətindir. O dis sən olsa yaxşı. Mənim üçün 5 dəqiqə şeydir. Yes, it's Sakit aydın, çok sakit. Koyma bu vakti bir yavaşta yavaş. Sen çünkü bela bize gelirdi. Değer indi şu resmi. Gide bileri, gide kitapları. Dum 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 dum. Dum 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 Да, д 다 д 다 д 다 д 다 д 다 д 다 д 다 д Ja, gelukkig. Waarom denk je het Oh, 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 oh. Waarom hadden we het? Waarom denk Ah, poli, salam. Salam alaikum. jonjon como j'en on j'en on ol çatırı etirə aka balansda var 40 Kutardık. bu tez yaklaşa qoymalıyam bu donmasın altı dergiyi çeştim. Şimdi <laughs> <laughs> bu villa benim olacak. Bu villa benim olacak. On dokuz fevral. On dokuz fevral. Bu villa benim olacak. Bu villa benim olacak. Oh, Allah şu açma. Hopla bak. Cheers. Düzen kuracı diyecek ki gel kümeyle böyle böyle böyle. Bunda də. Bunu pambıqlara. Bura nə şey qoyublar. Hə, bəli, bəli. Oy, o, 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 o. O, o, o. Yaxı, o, o, o. Çox təzə, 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 təzə. Bunu yataşa qoymalı, yığ, dostum, dostum, dostum. Tez onu yataşa elə etməli ki. O, yaşıl rəngdə bu dəfə. Zordu Zordu <laughs> Videoları telefonda çekirem başlayın. Edimem hm, sen videoları ee, <laughs> ee, diye sana anlarım. Sağsam videolar çekin. Ee, Bilmem e, yetersiz ki bu dedi. Anlat. Sağsam ki çekim. Kamu turu da çekeni Fatma şiirdim olmadı. Ha, dostum var o bilir. Ona göre Atın o gelse bir de ona onu e, atar. Ve kanalın adı yapacağım Müt olacak. Ee, o bu kanalın dostu Elia'da. Diğer kanallarımı gördüm. Diğer kanallarım. Hiç bunu gitmeliyim. Sen yoldan gitmeliyim. Anlamayın da ora gitmeliyim. Tez ol kaç buradan, tez ol indi gaz buradan. Bir tabağa başlayın dostum. Tommy the Lens. Dedi ki Tommy, it, ben hep Lens. Ne oldu? Baby Pets, oldu beni bir daha Ne? Ne dönüşüyorsun sen? Vix? Evet, Vix. Sen Tommy onu da bir derdi biçkimiş. geliyorum. Problem yoktu. Yok, indi yoktu. İndi gel kömeydim bana. Yaşə, gəlirəm, tam video. Amma bu xırdır. Oh, burada bu maşını çıxadırlar. Xırdır. Bizim bir qonşumuz var. Üç saxta yörətdə yuxarıda binalarda. Axşam qorxundan yatıb bilmirəm mən. Axşam güclə yatıramam. Aa. Aaaa, ben işte samimi çektim, çetin oldu gel, hayşediyorum, hayşediyorum, aşk ediyorum, sensin. Ne oldu, doğrudan geliyim? Evet, gel gel. Çın! Çın neydi ulan? Çın, ııı, anasını yanlış çın işe geçecek. Hiii, bilmedim o dilim. Baxaq nədir ki? Gəldik. Çox lazım oldu, çox lazım oldu. Heç də. Bax. Mən sağa görsəm siz sol görəcəksiniz. Mən solu görsəm, Əgə, mən görüm buranı görsəm, mən sağa görəcəm. Siz solu görəcəksiniz. Mən buranı görsəm, siz solu görəcəcəksiniz. Mən buradan sağı görmürəm, siz solu görürsüz. Mən buradan solu görmürəm, siz də sağa görürsüz. Əlin baş üstün istədiyisə. Onda

yaşım. Panzer. Kod istifadə edin, başdan önce oranı unutmak çetindir. Tez gidelim ben. Lenskeni yorum. Benim yolumu hiç kim. Kırmasın dostlarım. Tez ol lensi kümeyi ne

qorxa qorxa səsə səsə gedirəm. When say to me deyim var. Əslində bizim dostumuz deyil. Əslində Lensin biz tanış oluruq. Əm o bizə kömək edir. Əlində deyir ki, bunlar da ordan oxuyur. Bəli bilir ki, onun dostudur ordan, amma əslində onun dostu, Əlində, onun dostu deyil, aldadıbdı onu və sonra axırda dava baş verir onlar. Bu avtomat çatdıq. Sat, Bu. Ən qorxulu yerə çatdıq. Mənim maşğəmim estirəm məyim. Lan. Bu, ta ta ta. Bu, ta ta ta. on the air.